Tamam.
Nasıl tezahürat? Çetin tezahüratı.
<laughs> Ya oğlum vallahi sizle uğraşamam ya. Vallahi uğraşacak dert değilsiniz ya.
Sen, sen nasıl para kazanacağını çok iyi biliyorsun.
<laughs>
Hemen sohbet ikiye bir tur sövdün.
Nasıl triggerladım hemen lavukları ama.
<laughs>
Oğlum siz var ya zekanızı kullanmıyorsunuz ha. Vallahi zekanızı kullanmıyorsunuz. Sen ne alacaksın kanka sen?
Onlar şok oldu zaten. Para kazanıyor çete yazınca diye. <chuckles> Yeni öğrendiler bu olayı. Benim yarın akşam chat'i izle amına koyayım. Mesajları görebilirsen orospu çocuğu.
Oo evet evet soru işareti. Ben de katılıyorum size o konuda.
<clears throat>
Soru işareti. Kimse...
Zıt git dayı.
<laughs>
Sohbet iki ile zıt git dayı.
Oğlum ben sizi bir de anladım taktiğini.
<chuckles>
Siz harbi zıt gideceksin yani.
Tabii oğlum, ben niye sürekli yayında istemedikleri şeyi yapıyorum?
<laughs>
<chuckles>
Ben sana invite attım, geldi mi?
Kanka oyun açılıyor. Uzun zamandır girmediğim için.
He. beş kombin yaparsan affederiz namına koyayım ya. <laughs>
<laughs>
Ya yedi tane yaptım kanka bu adama. Hiçbirini giymiyor, bir de beş kombin niye yapıyorum ya?
Giyiyorum kanka, ayıp ediyorsun.
Yalan konuşuyorsun kanka, senin yayın açık bende yanında.
Harbi mi?
Hiç görmüyorum ben üstünde. Niye yalan konuşuyorsun amına koyayım?
Dün çok kötü saatler geçirdim.
Fark ettim onu, dua et sıradaydım bak, yemin ederim dua et sıradaydım.
<chuckles> Kesin metalardın zaten sen. Curtis almaya falan gelirdin ama.
<laughs> Manyak mısın? Kaçar mı o pozisyona? Ben fotoğrafını çekip şehre yayardım lan onu.
<chuckles> Ben o diyorum ki fotoğraf çekme diyorum.
Dur bakayım D
İbne kendisi çekiyor amına koyayım.
<laughs> yedi dakika yaptım. Buradan uzatamıyorum galiba.
<clears throat>
Attım bir daha davet.
Açılmadı ki oyun.
<laughs> Nasıl açılmadı kanka?
Açılıyor. Açılıyor kanka işte.
Sizi yönlendiren kişi Ogi mi şu an Discord'da? Siz aynı mesajı yazıp duruyorsunuz ama.
<chuckles> Şu an kanka tribün liderliğini Ogi'ye devrettim ben çıkarken.
<laughs> Ogi mi? Ertan mı sizin lider bugün?
Bugün Ertan Reis kanka.
Allah akıl fikir versin size, ne diyeyim amına koyayım. İşiniz gücünüz yok değil mi lan burada? Böyle uğraşıyor. İşiniz gücünüz yok değil mi? Birinizin ne para kazanma derdi, ne bir ailevi sıkıntısı, ne bir ilişkisel sorunu, hiçbir şeyiniz yok değil mi?
<laughs> Yok kardeşim, tek dertleri ben.
Yok ben. <laughs> Tek dertleri bu adam değil mi sizin için sadece amına koyayım? <laughs>
<chuckles> Bir de bot gibi yazıyorlar ya amına koyayım.
O ki benim için var ya sanki harbi konsola bir şeyler giriyormuş da hepiniz aynı şeyi yazıyormuşsunuz gibi duruyor amına. Güzel yayın yazıyor.
<chuckles>
Ya kanka. Allah Allah. Çok değişik adamlarsınız ya. Kafa yapınıza harbi anlam veremiyorum bazen. Ama olsun, iyi takipçi kastık bugün. İyi de chat aktifliği de oldu.
<laughs>
Yaradı yani, yaradı iyi. Bunu arada tekrarlayalım bunu bazı yayınlarda böyle.
Kanka sen sabah yayınları açarken bana yaz ya, biz toplanıyoruz sohbet ikide zaten.
<laughs> Bunu arada bir tekrarlayalım. Böyle gelin falan sohbet muhabbet edelim yani. Bak primci piç diyor. Banla orospu çocuğunu.
<laughs>
<laughs> Banla o göt vereni. Ulan amcık. Sen primci görmemişsin amına.
Dur oğlum, millete sallamaya başlama amına.
Allah Allah. Vallahi benim ağzımı açtıracağım bayramlık ağzımı ya. O bizden <laughs> değil diyor biri de.
<laughs> O bizden değil abi. O bizden değil.
Of.
Evet, kol da çalış.
Primcilik görmemişsiniz. Çalışıyor mu? Atayım davet.
Kanka geliyorum hemen. At.
Indura sen tutuldun ha bana. Attım. Ben R P yayını yapmıyorum ya kuzen. R P yayıncısı olmak istemiyorum. Bir de benim uygun değil yani. Çok yayınıma. <clears throat> O yüzden R P yayıncılığı yapmıyorum yani. Benim yayınlar öğlen vakti. Akşama kadar zaten bizim ekiple yayınlar zart surt. O benim R P kitlesinden ayrı yani benimki.
Ben hazırım.
Trabzonspor ne kanka?
<laughs> Oğlum T R yapmayacağız mı?
Tamam al.
Tamam hadi.
Torreira'nın boya bak, oyunda da çok kısa amına koyayım ya. Icardi Mertens. Sen çık Kerem'den buraya gel.
İleride bir iki metre biri var, tamam mı? On çuçu diye sakın ona bulaşma.
<laughs>
<laughs>
Ziyech yok mu Ziyech? Oğlum Barış Alper Yılmaz'ı al şuraya amına. Zaniolo var kanka, bunu vermedik mi ya? Sacha Boey var, sorun olur mu sana?
Hiç problem yok oğlum. Ben Enis Destan'dan oynarım amına koyayım.
<laughs> Enes Destan kim amına koyayım?
<laughs> Yok işte kanka.
Abdülkerim, Nelson, Davinson da yok.
Kanka üçlüye çağırıyorlar. <laughs> Üçlüye çağırıyorlar.
Allah. <laughs> Ya oğlum siz manyak mısınız ya?
Kanka gerçekten çılgın bir tayfa ya.
Ben hazırım.
Ben değilim ya. Bu Benkovic kim kanka amına?
Sizle var ya başa çıkılmaz. Sizle var ya başa çıkılmaz Allah. Siz uğraşılmaz.
Allah uğraşma. Ben bile saldım uğraşma.
Ben dün Akay'la daha uğraşırdım rolde. Ben sizle uğraşmamak için.
<clears throat> Zaten öyle diyorsun ya sen.
Yoksa Allah uğraşırdım ben.
Ben bu WhatsApp grubuyla uğraşıyorum.
Ben WhatsApp grubuyla uğraşamam amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Allah uğraşamam sizle yani. Hiç işim olmaz. Çünkü bu izleyicilerle uğraşmak gerçekten sıkıntı. Bizde de böyle. Geçen Cyber bir şey söyledi benim. Geçen ellerim havada rehin tuttu bizim izleyiciler beni amına koyayım. Yarım saat falan elim havada durdum kanka.
<laughs>
Kanka Trabzon biraz weak kalmış olabilir yani. İstiyorsan şey yapalım, değiştirelim.
Kardeşim o, o senin ağırlığın. Trabzon'la bir alakası yok.
<laughs> Şöyle Torreira ile ben bir tane deneyeyim kanka. Tamamdır Uğurcan.
Bir dene kanka.
<laughs>
Dediğin gibi amın sikilecek senin haberin yok. <laughs> Ben şimdi bir, birkaç gol yiyeceğim ki sen birazcık para kas, tamam mı?
Kanka böyle bir mantık yok. <laughs> Tamam okey anlaştık. Ben sonra yemeğe başlayacağım. Hatta ben şöyle başlıyorum bir tane.
Ya süper. Bravo. <laughs> Bravo. Siktir git Gogo, siktir git Gogo tezahüratları.
Yuuu tezahüratıyla başladı mevzu.
Hadi hemen i- ikiye attıktan sonra ben başlayacağım oynamaya.
Tamam. Mertens'e şöyle ben ikiye atayım kanka. Ah. Mertens'e kafa topu aldım ya.
Nasıl bir otuz beş adam kafa vurdu amına koyayım ya.
Kanka bizim overlockçu geldi de bir saniye.
<laughs>
<laughs> Bağırıyor dışarıda ya da karpuzcu, ikisinden biri. Oh.
Oğlum sen iki metresin amına koydum ya.
Kanka Torreira aldı kafa topu bu sefer ama.
Nasıl kafa? Onu anlamı. Bu iki ekmek alsın gelsin kanka.
<laughs> Kanka şöyle bir pas çevirelim de ortamın <laughs> nabzını bir yoklayalım ya. Şöyle Angelino ile ben bir tane vurayım.
<laughs> Uğurcan yer oğlum, Galatasaray'a alışıktır o.
Yarrağım yedi ya.
Gördü Galatasaray gördü mü dayanamaz.
<laughs> Sen kaleciyi de oynatırsın Gogo ya.
Fener'e Beşiktaş'a panter olur.
Bu sene var ya harbi zaten Beşiktaş şampiyon, moralleri bozuk, beş tane yedik bir de ya.
Oğlum ayarladık onu Hacı Osmanoğlu, sen merak etme.
<laughs> Hacı Osmanoğlu mu? Icardi.
Ananla mı? Baklı kanka bu çar.
Kanka senin FIFA biraz.
Chat ne oluyor ya? Chat ben, ben iki yedim chat. Alo. Oğlum buraya müdahaleniz yok mu amına koyayım? Ortalık terör estiriyorsunuz sağda solda.
<laughs> Şöyle bıraktım kanka Mertens'e, şöyle üç oldu galiba kanka.
Sikeceğim kardeşim. <laughs> Kanka benim bir ayrılık yaşamam lazım. Bir iki üç aya bir daha oynayalım mı? Yoksa <laughs> şu an pek iyi değilim.
Of. Sen FIFA yirmi beşte şey kasmaya başla kanka. Sene sonunda hallederiz onu.
Kanka aldım. Sipariş ettim kanka.
<laughs> Zaten FIFA yirmi beş çıkınca sen yarrağı yedin yani. Yayında umarım FIFA oynamak gibi bir düşüncen yoktur ama.
Kanka beni sikiyorlar. Şu an beni sikiyorlar. Yüzümüz yere çaldı diyorlar.
<laughs>
Yapacak hiçbir şeyim kalmadı bunlara.
Ah. <laughs>
Tamam şimdi Vişça'ya veriyorsun topu kanka.
Kanka orada Angelino var ya.
Kim kanka o amına koyayım?
<laughs> O gitti kanka bizden. Değiştirdik sol beki de.
Nereye attı bu amına kodumun oğlu?
Oha Abdülkerim ne yapıyor amına koyayım Süpermen'i? Kanka Trezeguet'in öyle golü yok yani piyasada.
Var var kanka var. Arabistan seneye atacak.
<laughs> Kanka şöyle Icardi boşa bir koşu yapıyor. dört oldu kanka.
<laughs> Ananı sikeyim dört oldu. yirmi dakikada dört yedim amına koyayım ya.
<laughs>
Kanka ama Pepe mepe var bunda takımda ya. Bunlar kim amına koyayım ya?
Kanka eski yapacak yirmi dört ya. Kanka Icardi ne yapıyor ya?
Ayağa çıktı lavuğun.
Beşiktaş maçında şöyle oynasaydın ya bizi mutlu etseydin amına koyayım. Mertens şöyle uzaktan atar kanka. Oh! Kanka Zaha'nın da uzaktan şutları meşhurdur yani. İstiyorsan bir deneyelim.
Kanka he, hep mi beni bul, hep mi beni bulurum?
<laughs>
<laughs> Yani neden ben acı?
Zaha'nın yarram gibiymiş kanka, denemeye <laughs> gerek yok. Nasıl şike var ya amına koyayım? Nasıl şike var ya? Bot oğlum, bot hakem bot. Nasıl olabilir yani öyle bir şey amına?
Var abi öyle diyorlar söyledir kardeşim zorlama.
<laughs> Aha. Aha şöyle arka direğe Barış Alper.
Hiçbir şey olmaz.
Onu sikeyim. Offside mı?
Penaltı mı verdi?
Offside yani. Kaynak kodlarıyla oynanmıştı ya.
<laughs>
<laughs> Of iyi.
Tamam başlıyorum artık abarttın sen.
Tamam başla.
Tamam mı?
Tamam. İyi top kanka o. Ama Sacha Boey yani daha Bayern Münih'e gitmemiş hali bu.
Bu niye böyle şike var amına koyayım? Bayern Münih'e gitsin kanka bu.
<laughs> Kanka. Benim zi-
Devre arası yolla şunu kanka Bayern Münih'e.
Aha Mertens hat-trick yaptı kanka.
Bu adamın kariyerinde üç golü yok ki amına koyayım. Bana attı ya. Harbi bana attı ya.
<laughs> Beyler.
Bu kim kanka amına?
Yani yapmak istemezdim ama beş tane atma girişiminde bulunduk. Skor taraftarı değiliz yazıyor.
<laughs>
<laughs> Sizinki ömürlük sevda mı? Oha.
Bizimki ömürlük sevda kardeşim.
Oha iyi top. Kanka Abdülkerim ama işte orada.
Ama ama abi. Abi bu adam Konya'dan geldi. Ne işi var amına koyayım bu?
<laughs>
Oo, başka var mı sipariş ekmek başka? Abi bu benimle taşak geçiyor ya.
Kanka şu.
Bu normal değil ya.
Aha.
Oğlum bu abi gerçek şike mi var acaba ya?
Kanka Barış Alper'e de bir gol attıramadık ya.
<laughs> Aha adam kaçıyor lan. Nelson, Abdülkerim bir şey yapın amına. Bravo Muslera, bravo Muslera.
Nasıl tutuyor amına koyayım ya?
Bravo Muslera, aslanım benim. Muslera var ya gerçekten.
üç metre vurman lazım ona. Allah'ım.
Muslera giderse hayatımın en kötü şeyi olabilir ya bu Galatasaray adına. Çok iyi Kerem. Abi Icardi yavaş kaldın ya. Toy çıktın.
Hoca.
Kanka hiçbir şey yok. Topa müdahale.
Amına koyayım. O Paris Olimpiyatları yan tarafta kanka. Ne biçim boks yapıyorsun orada ya?
<laughs> Ah Icardi. Aa yapma ya. Yapma be ya. <clears throat> Çok iyi Sacha Boey.
Oğlum biraz daha sert atsana şunu ya.
Kerem Demirbay da bir gol şöyle kanka.
Dayı. Dayı. <laughs> Avans verdim kanka, avans verdim, avans verdim.
<laughs> altı gol avans biraz fazla değil mi kanka?
Biraz fazla mı verdim avansı? Oğlum. Kolum bozuk benim acaba gerçekten ya?
Oha kanka.
<chuckles>
Yuh.
Belki dedim ya.
Bu nedir bu şut?
Zaten aşklar hep yalan. Oğlum oraya mı anasını siktiğim? Bu herif de Van numaranın acısını benden çıkardı amına koyayım ya.
Ya yapma be Mertens ya. Kanka bunları da yemeyiz yani.
Kanka sanırım, sanırım ihbar var kanka.
Kaç yaşına geldik amına. <laughs> Kanka bizim buradan adam alıyorlar ya bazen.
Ne oldu oğlum amına koyayım? Hoca artıyı oynatmadı kanka.
FIFA'ya geçer olduk, Gogo'ya çakar olduk, mankenleri saklar olduk, yenmeye yer mi Gogo, sohbeti siker Gogo.
<chuckles>
Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oluyor ya? Sokakta oyuna kaldırımda destekleriz. Ya amına kodum holigan Ogi, ne yaptın bunlara ya?
Maç altı bir biterse ağlarım.
<laughs> Ayarlayacağım onu olabildiğince.
Gerçekten ağlarım.
Kanka şuradan bir Sacha Boey'a koşu yapıyor da. Şöyle direkt tekte indirebilir miyiz? İndirdik abi.
Bir de üçgene basarsan şöyle şöyle ne oluyor amına koyayım ya?
<laughs> Mertens kariyerindeki toplam golü atıyor.
<clears throat>
dört gol.
<chuckles> Oğlum bir dakika ya amına koyayım. Böyle bir nasıl olabilir ya?
<laughs>
Mümkünatı yok kanka ya. Eren Elmalı'ya bak amına koyayım ya. Hadi kanka koş artık ya.
Kanka bu ne? Bitireceğim sahayı amına koyayım. Olmaz kanka.
Mal!
Abdülkerim var orada, duvar.
Ayağını sikeyim ben bunun ya.
Kanalımı reportlasak yazıyorlar kanka.
<laughs> Kanalımı reportlasın.
<clears throat>
Abi o ayıp olur.
sekiz de yedim amına.
Chat o ayıp olur.
<chuckles> Hayır.
<laughs> O ayıp olur. O büyük ayıp olur yani.
Bunu düşünmeyin bile ne olur yaparsınız biliyorum.
Evet. <laughs> Ben yapacağınıza inanıyorum ama bu hoş olmaz yani. <laughs> Yine ben sekiz attım ama dalmışım oyuna ya. Oy geldi geldi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Geldi comeback geldi.
Avanstı, avanstı. Avanstı.
<laughs> Comeback geldi geldi. Beklenen come... Onunu uğradınız.
Kanka ama geçeceksin oradan.
Barış Alper koşuyor. Oo, Torreira ananı sikeyim.
Ben de.
<laughs>
<chuckles>
Abdülkerim yeter dedi, atağa çıkıyorum ananızı sikeyim dedi.
Sen şeyi görmedin, bombayı görmedin. Üçlük sayılar yazıyorlar chatten. <chuckles>
<laughs>
Üç olsa bile alamıyorum amına kodumu. Hadi oğlum Trezeguet. Hadi hadi amına koyayım hadi. Bravo Abdülkadir Ömür.
Oğlum Sacha Boey'a bırakır mı lan? Bıraktı kanka. Yedik. Ah. sekiz iki comeback geliyor.
İki, iki kere attım. İki kere attım kanka. Bir tane daha attım golden sonra.
Comeback geliyor. Nasıl attın bir tane daha? O nasıl bir şey ya?
Vallahi vurdu. Kalenin içinde bir daha vurdu amına koyayım.
Hoca? Alo.
Ben hoca falan kurtaramaz oğlum hoca falan sizi. <laughs> Yok oğlum hoca falan.
Yedik öyle bir şey yok, ben sana söyleyeyim. sekiz iki daha. Buradan sekiz sekiz falan olursa bu arada FIFA'yı bırakıyorum, öyle söyleyeyim. Ih lan Zaha ya.
Of, hocana bak ama.
Ulan ya kaçmadı. Icardi götünü sikeyim. Bravo Nelson. Kay bir de götüne gir onu.
Hoca, hoca.
<laughs> Bravo Nelson. Kerem Aktürkoğlu'nun oyuna girme vakti yaklaşıyor.
Yarrağı yedik ama.
<laughs>
Oğlum bu herif
Icardi. Icardi uzaklardan da vurur Icardi. Kerem'in oyuna girme vakti geliyor. Gogo olmuyor, götün başına oynuyor ne ya?
sanki ben takıldım baltayla. Şutlara bak orospu çocuğunun.
<laughs> Of. Girdi girdi.
Umut Bozok'u aldım oğlum. Şimdi izle.
Umut Bozok kim amına koyayım?
<chuckles> <clears throat> Ver kardeş şu topu.
Aha bir korner daha. Ver kanka.
Al kanka.
Ver bir kornerimi daha ver. Kanka ben şöyle bir başlıyorum. Tamam.
Tamam.
Kanka şuradan da golleri vardır mesela Mertens'in.
Yok artık amına.
Vardı. Oy Kerem Aktürkoğlu. Oyuna girdi. Oh. Gol atamaz o ya. Edin Visca. Trabzon'un bağlı olduğu tek umut meselesi bu. Oy çaldık topu. Icardi. Mertens. Kerem boşta. Kerem. Kerem Aktürkoğlu ananı sikeyim. Ulan o nasıl şuttu ya? Drop mu var? Yo yo drop yok.
Var var. <chuckles>
<laughs> Yok yok.
Vardır vardır.
Yok yok drop drop yok. Ananı sikeyim.
<chuckles> Olması lazım.
<laughs> Hayır yok bakıyorum.
sekiz tane yemiş olamam.
O B S'den bakıyorum yok.
sekiz tane yemiş olamam. Oğlum ne yapıyor bu? Amına koyacağım ama ha. Yemin ederim var ha. Bir de Icardi'ye attır kanka. Harbiden offside hoca.
Şöyle Kerem'e attıralım kanka. Attıramadık.
Ne yapıyor be? O amına koyayım. O üstüne gidiyor, o da üstüne gidiyor ya. Ne kötü FIFA oynuyormuşum ben ya. Adamlar bana iyi dayanmış. Ben de diyorum niye yüz izleniyordum FIFA'da amına.
<laughs>
<clears throat>
Icardi'den bir gol daha geldi. Yayın gitti gitti. He, yolda şu an. <laughs> Yayın gitti, trafik varmış, yetişecek birazdan yayına.
Gerçekten Gökhan Hurmacı'yı çağırdım.
Beyler yani.
Bir tek o kurtarır burayı amına.
<laughs> Kanka ben senin FIFA kalın sanıyordum ya. Basic biraz.
Kanka o şeyden. Mutluyum. Ayrılmam lazım birilerinden.
<laughs> Oha.
Sinirlenince anladın mı? Şeyi joystick'i sert basıyorum, o zaman yenebiliyorum ben.
<laughs> Kanka şöyle uzaktan onunun ama.
Oha amına koyayım.
Kaleye vurmadım ya ben bunu. Mahallemiz esnaflarından Akagreen FIFA'da <laughs> FIFA hayatına son vermiştir.
<chuckles>
<laughs> Beyler sizin yayıncınız biraz weak çıktı FIFA'da yani.
Oha amına koyayım. Bu da denmez kanka ya insana.
<laughs> Kalp kırıcı mıydı bu? Tamam özür dilerim. Bu pas nedir kanka? <laughs>
Şöyle bir ananı avradını.
Oo. Döner diye düşün. Tamam tamam özür dilerim. Bu da denmezdi, ağır oldu biraz.
Sen harbi reportladın. <chuckles> Birazdan kapanabilir yayın.
<laughs> Kanka ben şöyle şu yapamıyor muyum onu? Şöyle vurayım kanka.
Oğlum ama oradan geçmesi lazım kanka. Neden öyle oldu?
<laughs> Kanka ben ayağımı soktum biraz oraya.
Sen... Oha, eller oynanmıyor mu bu amına kodumun oyunu ya?
Kerem'e de attırayım bir gol. Oo Kerem ya.
Ne yapıyor bu ya?
<laughs>
Anasını siktiğim.
Kanka şu Zaniolo'yu da sokayım, beş dakika kaldı zaten. Roma'dan getirdik geri de.
Eyvallah chat, eyvallah.
<laughs> Kerem atar mı oradan? Kanka uzaktan şut sıfır amına kodumu takımında ya.
Atar atar.
Oha. Oha ya, aha ya. Çok iyi.
Aynı Beşiktaş'tan böyle bir gol yediniz kanka.
Kanka nereye attık ya? <laughs>
Ben artık çirkinleşiyorum. Başka türlü bu olmayacak ya.
Kanka o Beşiktaş konusunu hatırlatma ya. Allah Allah, taşak geçiyorlar amına. Sanki beş golü ben yedim amına koyayım. Ben de taşak geçiyorlar bir de, ben anlamıyorum ki.
Umut Bozok! Ananı avradını ya. beş sayılır bu. beş, beş.
<laughs> Geldi gol geldi.
Sevinin amına koyayım. Sevinin amına koyayım.
Beklenen gol geldi. Şöyle Kerem'le bir Trabzon savunmasının içinden geçelim hocam.
Hocam.
<laughs> Aha.
Hocam.
Aha.
Hocam sen kaşındın, tamam mı?
Tamam hocam.
Oo hoca!
Oo. <laughs>
Hoca amına koyayım kart ya.
Lan dokuz üç skor kart versene olur amına. Oy. Oy. Adeta sikti savunmayı. Hoca bitir amına koyayım ya.
Korner kullandır hoca. Ananı sik.
Bu ne, doksan artı Trabzon dönene kadar mı he?
Yuh amına koyayım. Yuh. Al topu götüne sok. Kardeşim ben yedi gol. <laughs> Kardeşim tamam. Ben bir dahaki maçımızda bir dahaki maçımızda Türk Trabzonspor kötü bir tercihti.
<laughs>
Bak Trabzonspor kötü bir tercihti.
Evet, Trabzon baya kötü bir tercih. Baya kötü bir tercihti.
Ama ben tebrik ediyorum. Özür dilemesen de olur yani.
<laughs> Beyler benim evet iddia belliydi.
<laughs> Ben şimdi
Ben Akay'ı yenersem herhangi bir şey yapmama gerek kalmıyordu. Ben de hakkını verdim sonuç olarak.
Evet.
Bitti.
Evet, evet.
Dava bitti.